Başkanlık kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır yeni bölümü gelmiyordu. Bir hastalık falan. Neyse, konuyu uzatmaya gerek yok. Bugün bakalım neler olacak. Öncelikle şöyle bir şey var. Çok güzel olaylar oldu. Şimdi mali durum olarak en son bu şekildeydik. S S aldım. Oradan göstereceğim size. Ve lütfen derhal istifamı kabul edin dedi. Tam bir ekip olamadan çalışmam ve defalarca belirtmeme rağmen kulüp ve konuyu umursamıyor e, görünüyor diyor ve bu şekilde istifasını sundu. Reddet seçeneği yoktu zaten ve bir sezon kontratı kalmıştı ve bu şekilde bu adamı gönderdik. Artık içimiz rahat. Yeni bir teknik direktör getirdim. Onunla da sıkıntılar var. Ona geçmeden önce şöyle gördüğünüz gibi yeni teknik direktörümüz de bu adam oldu. Bu adam dört iki üç bir taktiğinde oynayacaktı. Bu arada geçen sezon e, Şampiyonlar Ligi'ni Chelsea, Avrupa Ligi'ni West Ham, e, diğer kupaları da bu şekilde kimler aldığını görüyorsunuz. Yılın oyuncusu Gomez oldu. Sonrasında Galatasaray Süper Ligi kazanmış. Türk İş Kupası'nı Trabzonspor kazanmış gördüğünüz üzere. İngiltere Premier Ligi'de Liverpool kazanıyor. Bir oyuncumuzu gördüğünüz gibi, gerçi buraya gönderme, göstermeye gerek var mı bilmiyorum ama bir milyonluk bir teklif geldi, hemen sattım. Şimdi kadro raporuna geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi bu hocanın da istediği mevkiler var. Ben doldururum, sıkıntı değil. Sıkıntı şu: bizim ekip komple yenilendi. A'dan Z'ye. Kimse kalmadı bu arada. Tüm personel sil baştan oldu. Teknik direktörümüz altmış dokuzluktu. Eğitimlerle bunu e- geliştirdik. Bu arada şimdi tekrardan geliştirmeye çalıştığım zaman bu şekilde bir hata alıyoruz nedense. Başkan benim kardeş, geliştirmemiz lazım. Ee, gördüğünüz gibi tüm takım bu şekilde e, yeniledik ve bu adamlardan altmış dokuzluk olduğu için e, büyük ihtimal düşük oyuncular gelme olasılığı oluyordur diye düşünüyorum. Bakacağız. Fırsat transferleri kovalayacağız ve oradan bir şeyler gelecek mi göreceğiz bakalım. Demirbay e, şu anda kontratı altında ve seksenlik buraya çıkmış. Ama ben tabii serbest oyuncu istiyorum. Çünkü para durumları ve yönetime dedim ki, yönetim benim zaten de. Yönetim olarak bu sezon playoff'ları istiyoruz. Bakalım onu başarabilecek miyiz? altmış dokuzluk bir oyuncu var burada serbestlerde. Bir bakalım be. yetmiş altı potansiyeli varmış. R V oyuncusu e, altmış dokuzluk. Buna bir kontrat önerelim. Bu arada ışık lipir lipir yani lipir diyor. Neden lipir diyor ben de anlamadım. Yanık sönüyor. Ya patlayacak ya bir gerilim düşüklüğü var. Açıkçası emin olamadım. Şimdi yedi buçuk milyonluk bir kontrat önersek ya da yüz milyonluk teklif gönderdim. Kabul edip imza ücretini arttırın diyor. Haftalık maaşı için reddediyoruz diyor. Kontratını da imzalayacağız diyor. Güzel. Evet, onunla anlaşıyoruz. Bu arada hoca dört beş bir taktiğine döndü dedim mi bilmiyorum ama bu hoca beni delirtecek galiba. dört beş bire döndü. Ben maç sırasında bunu değiştirmem lazım. Tamam, Z gelecek vadeden genç ama Z bilmiyorum hiç gelişmiyor gibi ya. Ben de anlamadım Z'nin neden gelişmediğini. Bu ışık benim kafamı yaktı. Neyse. Ya patlar ya söner. Şu şekilde ilerleyelim. Ee, bu arada oyun çok geriye mi attı? Ben sanırsam maça kadar getirdim diye hatırlıyordum. Ee, ve Evet, ilk maçımıza çıkacağız bakalım. Kontrat onaylandı diyor. Reklamı kabul edelim. İlerleyelim. İlk maçımız İstanbul karşısında. Ee, şimdi değil diyorum. Kimsenin kontratını yükseltme gibi niyetim yok. Lisansları herkes aldığına göre çok güzel. Bu arada yönetim olarak bütçemiz bu şekilde. Sezon başında bir defaya mahsus şurada bir tane gitti. Şurada en altta bir bölüm çıkıyor. Kulübe destek sunabiliyoruz. Onun dışında sunamıyoruz zaten. Eskiden sunabiliyorduk. Sürekli basabiliyorduk. Bu bir kere sezon başında basabilmemiz güzel. Yani başkanı sonuçta basabilmemiz lazım. Hadi bakalım. İstanbul karşısına bakalım. Şimdi dev, e, takım takımımız diyoruz. Takımı seçimi diyoruz. Ben hocanın verdiği taktikle sahaya çıkmak istemiyorum. Bu arada taktik diyelim. Taktikten dört iki üç bir onayla diyorum. Şimdi ceza sahasına girişler. Yani e, dengeli desek ceza sahası hızlı ortalar sakın diyor. Dengeli desek buna da. Kanatlar değil dengeli diyelim. Stil paslı, tedbirli, saplantı içinde te, dengeli, tedbirli, hmm, defans dengeli. Saldıralım bence. Bu şekilde bir sahaya çıkalım. Takım seçimi diyoruz. En iyi seç, takımı seçtiğine göre takımı gönder diyoruz. Bu şekilde maçı simüle ediyoruz. Bakalım bir bir oluyor. Saldırmamıza rağmen bir puandan bir puan. Neden olmadı bilmiyorum. Teknik direktör diyorum hocam sen dört iki üç bir dedin. Yok diyor ben dört dört iki üç biri kullanmam. Sen ben sen sen beni mi sorguluyorsun falan dedi. Öylelikle hocayı sorgulasak da sorgulatsa da kendini e, maalesef ki taktiği istediğimiz, yani biz başkanız istediğimiz da, dayatamıyoruz. Ben profesyonelim diyor. Karışma bana diyor. Sizi çok zevk aldığım haber vermek isterim diyor. Hocadan zevk alıyormuş. Kardeş şimdi zevk alıyorsan sıkıntı yok. Detayları göster. Tamam. Haftanın on birinde görmüş bulunmaktayız. Şimdi hızlı bir şekilde bir sonraki maça doğru gidelim. Şimdi değil diyoruz. Teknik ekibimiz, personellerimiz seksen oldu. Adama bak be. Şu adam gelişiyor muydu? Eylem personel üyesini geliştir. Şu anda garip bir şekilde çalışmıyor. Neyse yapacak bir şey yok. Bana transferlerde oyuncu bulsunlar da. Şimdi bir sıkıntımız var. Buna da şimdi değil diyoruz. Ben aslında diğer oyun, altyapı filan tesislerinin şeylerine kontratlarını şey yapabiliriz. Bu arada gelen giden oyuncular gösterdim mi? Serbestlerden gelen oyuncular görüyorsunuz. dört tane oyuncu almışım. Giden oyuncular oldu. bir milyona sattığımız bir oyuncu dışındaki çoğu oyuncu e, mesela Honfeam'a kiralık olarak aldığımız oyuncu galiba. Kocaeli'ye geldi diyor. Serbest olarak gelen var. Serbest. Ha bizden gidenler de var galiba. Üsttekiler serbest dediklerine göre onlar gidenler. Şu an bizden gelen bir tane e, sattığımız oyuncu var. bir milyon. Onun dışında çoğu oyuncu bizden serbest olarak ayrıldı. Kimseyle kontrat yenilemedim. Giden gitsin dedim. Hadi bakalım. Ama son beş maç istatistiklerini yukarıda gördüğünüz üzere hiç iç açıcısı değil. altmış yedilik bir takım.
Şimdi dört iki üç bir onaylıyorum. Pasta tek biri dengeli. Kanatlar sakın dengeli. Gönder. Takım seçimi. Gönder. Maçı simulate. Böyle yaptık. üç iki kazanıyoruz. Güzel. Güzel. üç iki kazanmamız çok iyi oldu. Hala transfer istiyorsun biliyorum hocam ama biraz sabır. Biraz sabır. Transfer kovalıyoruz. Fırsat transferleri kovalıyoruz. Dev kapanmadan bir şeyler buluruz diye düşünüyorum. Buradan filtrelerden serbest oyunculara gönder diyorum. altmış dokuzluk üzeri yok sanırsam. E, ne yapacağız? Şöyle bir kadro raporuna gelelim. Kardeş kadro raporunu göster bana. Kadro raporunda R, bayağı bir mevki istiyor hoca benden. Ya aldığımız geç yetenek burada mı? Geç yeteneği yedeklere atmış. Hoca o taktiği geçmediği sürece bu birçok oyuncumuz yedeklerde kalacak gibi. Hocayı nasıl ikna edeceğiz bilmiyorum o taktiğe. Şimdi ben de buradan değiştiremediğim için e, şey yapamıyorum. Hangi mevkiler lazım? dört iki üç birdeki oyuncular e, C M mi ya da C D M mi artık neyin nesi bilmiyoruz artık. Aday oyunculara baktığımız zaman Arda Güler kiralık olarak göndermek istiyorlarmış. Aday oyuncular. Ha, aday oyuncular. Aday oyuncular ama bize gelmeyi düşünmüyor galiba. Göndere basalım. Arda Güler'i bize göndermediler zaten. Şöyle bakacak olursak yetmiş dörtlük yetmiş dörtlük. Burada kimse yok. Aday oyunculardan çık. Oyuncu şeyinden buradan serbest değil de kiralanabilir oyunculara bir bakalım bir. Almanya'da bir orta saha. Bizde oynar mı bilmiyorum. seksen altı potansiyeli var. Kiralık oyuncu olarak isteyelim bakalım bir. Ee, vermiyorlar galiba bize. İstediğiniz teşekkür ederiz. Hmm, genç yetenek diyor. Ha. Tamam. Seçenek birde on altı milyon. Seçenek iki yirmi milyon. Tamam. on altı milyon, on altı bine pardon. Milyon ne alakaysa. Bunu kiraladık. Şimdi M O'da bir adam lazım olabilir belki. Şuna da bakalım bir. yetmiş altı eylem. Kiralık oyuncu. Hadi bakalım, teşekkür ederiz diyor. Heyecan verici genç diyor. Tamam. on yediye de bunu şey yapalım. Hemen şu şekilde yolumuza devam edelim. Şimdi geriye çıkalım. Aday oyunculara tekrardan bir bakmak istiyorum. Arda Güler gelir mi acaba? Arda Güler. Ha. Yapamıyoruz. Şimdi buradan aday oyunculardan tekrardan kiralanabilir oyuncu limitimiz var mı bilmiyorum ama kadro raporuna bir bakalım. Kadro raporunda yeni gelen oyuncular bayağı bir bir yerlere girdi yani. Hmm, ama sıkıntımız benim diğer oyuncularım oynamıyor. Şimdi hocanın dediği taktikle oynamaya devam etsem ne yapsam? C M kiralayabiliriz. Bize bir de L B lazım. L B kiralayalım bence öncelikle. Şöyle aday listesinde mevki seçiminde L B sol bekleri gönderelim. L B olarak yetmiş üçlük bir oyuncu var. Eylem kiralık oyuncu diyoruz. Bakalım genç oyuncu diyor.
on bire kiralayalım. Çok mu veriyoruz, az mı veriyoruz? Bunu yorumlarda belirtirsiniz zaten. Ee, bir de stoper bakalım be. R B varmış yetmiş altılık Stuttgart'ta. Ne kadara ist-, istiyorlar? Kiralık oyuncu diyelim. Şöyle bir bakıyoruz. Oyuncu için yirmi, o çok istiyorlar gibi. yirmi iki fazla gibi geldi sanki. Başka ne yapabiliriz? Bir de stoper mi kiralasak? Hatta filtrelerden direkt stoperi seçelim. Gönder diyelim. Stoper olarak git. Oo, şu adama bir gönderelim bakalım kiralık oyuncu. Belki maaşı düşüktür. Chelsea Galyan'a gelmiştir derken on beş milyon. Gel. Gel on beş bin milyon nereden aklıma geliyor bilmiyorum ama on beş bine onu da kiralıyoruz. Şu oyuncuyla da bir kiralık oyuncu görüşmesi yapalım. Bu oyuncuyu kiralık olarak göndermiyoruz. İzin vermiyoruz. Maksimum sayıya ulaştık galiba. Kadro raporuna gelelim. Ve kadro raporunda oyuncumuzu şöyle bakıyoruz. Bir C M şey L B yerine geçmiş. Demin aldığım oyuncu nereye gitti acaba? Şöyle bakıyorum da. O kadar para vererek oyuncu oynatmazsan hocam, e, sıkıntı olur. Galiba oynatıyor, emin değilim. Şu an göremiyorum. Şuydu değil mi Chelsea'den kiraladığımız oyuncu? Galiba bu. Neyse. Onu aldık. Hocanın benden, e, C D M ve cam istiyor. Cam var mı hocam bakalım bir. Aday oyuncular. Stoperler. Şöyle bakıyoruz. Do. Do cam mı oluyordu acaba? Bir bakalım bir. C D M ve cam lazım. C D M ve cam burada sanırsam yok gibi. Şöyle bakıyoruz ki yok. Tamam. Aday oyunculardan kiralanabilir. Aa, kiralayamayacağız bu arada. Serbest oyuncu bakacağız o zaman. Ee, o zaman ben bir bakıp geliyorum. Şöyle bir genç var. Bakalım bir kontrat önerelim. Ge-, bakalım ne olacak. Yedekleri biraz bunlarla dolduralım. Hocanın dediğini ilk on bir dolu fırsat transfer kovalıyoruz derken takımı bir yandan da dizmiş bulunmaktayız. Şunu biraz düşürelim. Bundan da biraz teklifi gönder diyoruz. Haber al, imzalayacağız. Hemen imzaladılar. Şimdi kadro raporuna gelelim. Şimdi C D M kaldı. C D M'yi de bunlar da öneriyor. Genç bir yetenek var yine. Şu şekilde bir bakalım. Bir sekizlik çok da iyi değil. Maksat kadroda olsun. Şu an kontrat önerelim. beş milyon. Ee, şu an beş milyonu görünce bir an imzalamak istemedim. Hayır, teşekkürler. Çünkü demin daha ucuza kapattığımı düşünüyorum. Ondan dolayı imzalamayacağım. yirmi üç yaşındaki adama şey yapalım bir de. Brezilyalı. Eylem. Kontrat öner. Bu da çok yüksek ya. Niye bu kadar yüksek çıkmaya başladılar ya? dört iki yüz istiyorlar. ellide mi gönderelim? İmza ücretini arttırın diyor. elli beş. Maaşı arttırın. Güzel kontrat imzalayacağız. Güzel hocam. Senin dediğin hepsini doldurdum. Bundan sonrası fırsat transferlere bakacağız diyeceğim ama, e, yok yani büyük ihtimal.
Kiralık diyor. Tamam, bunları aldık zaten değil mi? İlerleyemiyoruz. Hepsini açmam lazım. Büyük ihtimal. Aynen. Evet, şimdilik üç iki kazandık. Güzel. Şimdilik yeni isim hayranları heyecanlandırmadı. Ne yapabilirim? Teklif aldığımı duydum. Takımımızın değerli bir üyesidir ve kulübümüzün hedeflerine ulaşmak istiyorum. Onu takımda tutmalıyız. Profil. Kime teklif geldi? Ha, satılık değil diyoruz. Oyuncu da lagaluga yapmaz büyük ihtimal. Hadi bakalım sıradaki maça doğru yeni isim hayranları heyecanlandırmadı. Daha yeni jeton düştü galiba. İkisini aynı anda aldık diye düşünüyorum. Yakaladığımız fırsatları gole çevireceğiz diyorsun ha. Tamam. Stadyum. Kabul et. Hiç bakmadan imza attık sponsorla. Geldik. Ha, bir sonraki maç göz... Hadi bakalım. Göreceğiz bakalım. Esenler Erokspor. Maça başla dedim. Ee, takım seçimi diyeceğim. Aa, dört dört ikiyi seçmiş hoca. Hadi ellemeyeyim. Bir sefer ellemiyorum ama iki maçtır mağlup olan Esenler Erokspor'u iki bir yendik. Şey, üç bir yendik. Güzel. Playoff dedik ya, umarım oynarlar ve playoff'a gireriz. Devam. Ama dört iki üç bir üzerine mi kurduk? Hocanın dediği transferleri aldık ya. Hoca bundan sonra sende. Ben ellemek istemiyorum ama sen de hadi bakalım. O, müdahale etmeden gidebilirsek güzel olur. Gidemediğimiz yerde müdahale ederim. Devam et. Şimdi sıradaki maçımız kime karşı olacak? Hmm, tesisler, antrenman tesisi. Antrenman tesisini geliştirmemizi istiyorlar galiba. Tesisler, akademi, antrenman tesisi. Yükselte bastığımız zaman banka yetersiz bakiye nedeniyle bu harcama izin vermeyecektir diyor. Yükseltme önü izleme. Hmm, bankada borcumuz mu var? E, bankaya ne ara borcumuz oldu? Ya yönet, yani bunu daha önceki menajer de istiyordu ve karşılama imkanımız biraz zor gibi. Mevcut paramız, banka bakiyemiz on milyon, mevcut paramız eksi beş. Bu nasıl beş milyon yani, nasıl oluyorsa. Devam, sıradaki maça doğru gidelim bakalım bir. E, Altın Ordu'ya karşı. Onayla diyoruz. Buradan şöyle aday oyunculara bak dediğimde Demirbay gibi birçok oyuncu çıkmış, tabi özelliklerini göremiyoruz. Şöyle bakacak olursak bunları alamayız diye düşünüyorum. Transfer listesinde ise şöyle transfer listesinde diye bakabiliriz. Bu arada ben bakabiliriz dedim de gittim şeye bastım bakın. Gönder diyelim. Tabi bunlar da alınacak gibi değil. Yani o değerleri büyük ihtimal yüksektir. Aynen iki milyon iki milyon. Yani transfer yapamayız. Sona erene gönderelim. Kontratı sona erecek oyuncular var. Mesela yetmiş sekizlik kaleci varmış. Stoper bakabilir miyiz? Lazio'da hep yaşlı oyuncular var. Kontratı sona erecek olan oyuncular anladığım kadarıyla. yirmi sekizlik R M var. Stoper var yirmi sekizlik. Şunu bir eylem. Girişimde bulun.
Ha, öyle değil kardeş. Biz girişimde bulun derken kontrat konusunda bu neyse bunu açık hala devam ediyor galiba. Böyle bir şey yok. Kontratı sona eren oyuncular diyor. Yani ermeye yakın oyuncular orada gösterecek, biz de kontrat önerebileceğiz. Böyle bir şey yok galiba hala. Altınordu deplasmanındayız. Altınordu'ya karşı güçlü bir takımız. Hocanın istediği takımda şey taktikte oynamaya devam edelim. üç bir kazanıyoruz. Güzel. Çok hızlı geçtim, oradaki istatistikleri göremedik. Şimdi devam diyelim. Burada ana sayfaya dönüyoruz ki bazı istatistiklerin çoğunu görmeyelim. Şimdi şöyle bir şey vardı. Puan durumuna baktığımız kadarıyla Kocaeli Spor namağlup bir şekilde yoluna devam ediyor. Şimdi ilerle. Erzurum karşısında bakalım ne olacak. Onaylıyoruz. Devam. Erzurum Belediye karşısında oynayacağız. Yakaladığımız fırsatı gole çevireceğimizi söylüyor hoca. Şimdi buradan da tamam. Dikkat olanı şey yaptıktan sonra gerisi önemli değildir diye düşünüyorum. Ee, hocanın takımı tamam, devam. Maçı simüle et. üç sıfır güzel. Koca ya yine hızlı geçtim bak, ben dalıyorum geçiyorum. İstatistikleri hep geçiyorum nedense, oradaki maç sonu istatistikler güzel, önemli olabilir. Şimdi hepsini silsen daha güzeldi. Ben ne yapayım okumamış olana. Kocaeli kazanmaya devam ediyor. Evet. Kocaeli Spor. Hadi bakalım. Transfer sezonu da kapandı bu arada. Fırsat transferini kovalayamadık paramız olmadığı için. Bandırma karşısına bakalım ne olacak. Bandırma'da iyiyiz. Hocanın taktiğine devam o zaman. Maçı simüle et diyorum. Hadi bakalım. Şimdi üsttekini mutluyum diyelim. Devam. Hadi be, Bandırma'ya yenilme ya. Bandırma'ya yenilme. Ağzını kırdım ya. Yani bu, bu, bu bölümü mağlubiyetsiz bitiririz diye düşünürken bitiremedik. Yani Bandırma yenilmen, ben şu anda hocaya güvenim sarsıldı yani. Bandırma ligde kaçıncı? Bakıyoruz. Bandırma'yı görebilsek bakacağız tabii. Göremiyoruz ki öyle bir anda bakınca. Sakarya baş harflerine bakayım. Ankaragücü, Bodrum Spor, Bandırma dördüncüymüş. Yani ama güç olarak biz onlardan iyi gibiydik. Tatil girdi. Bu iyi olmadı. Milli ara girdi anlaşılan. Şimdi şu şekilde milli araya, milli takıma giden oyuncular var. Şimdi devam diyelim. Bir sonraki maçı buluruz büyük ihtimal. Kardeş bana ilerletecek. Ha, reklamsa dur, tamam. Oyuncular milli takımdan döndü. Bodrum Spor ile oynayacağız. Bakalım ne olacak. Bodrum karşısında altmış yediye altmış dokuzuz. Ee, takım seçimi diyoruz. Taktik diyoruz. dört iki üç bire geçiyorum. Onayla diyorum. Dengeli diyorum. Dengeli diyorum. E, dengeli diyorum. Yüksek bas ya da dengeli saldır. Yapma be. Geri tuşuna neye bastım? E, dört iki üç bir onayla. Şöyle saldıralım. Paslı, dengeli, dengeli.
Mü- mümkünse gibi. Neyse onlara girmeyelim. Takım seçimi. Takımı gönder. Maç simüle et. Bakalım ne olacak. iki bir kazanıyoruz. Güzel. Benim sayemde mi oldu bilmiyorum ama kazandık. Güzel. Hadi bakalım. Hocam bak. Böyle kazanmaya devam edersek ben müdahale edeceğim ama. Haberin olsun. Ben başkan olarak müdahale etmemem lazımken ben müdahale eder oldum. Şimdi Kocaeli Spor bir galibiyet aldı. Hadi bakalım. Çok konuşuyorsunuz. Devam. İleri. Sıradaki maçımız Gençler Birliği'ne karşı. Tamam. İlerle. Gençler Birliği ligde kaçıncı bilmiyorum. Şu şekilde bakınca altıncıymış. Demek ki yendiğimiz rakip kaçıncıydı acaba? Şöyle fikstüre bakacak olsak Bodrum. Bodrum kaçıncıymış? Bodrum tabii ki de şöyle bakacak olursak Bodrum e, yukarıdaymış. Yukarıdaysa o zaman takım seçimine gidiyoruz. Taktik diyoruz. Hoca neyi seçmiş? Hoca bir şeyi seçmemiş. Tamam, genç yetenekler oynatıyor ama e, ben sevmiyorum yani. Dengeli. Gönder. Takım. Yani böyle daha güçlü olmadık mı? Takımı gönder. Maçı simüle et. iki iki. Yapacak bir şey yok. Ama fazla şut çekmişiz. Ona rağmen galibiyet gelmedi. Fırsat transferi olarak bir forvet alsak iyiymiş be. İyi bir yetmiş yedilik bir forvete maaşını verseydik. Forvet önemli yani. İlerle. Adana maçı var sırada. Kocaeli beraberliğe berabere kaldı diyor. Adana maçında bakalım ne olacak. Oyuncular bazıları diyor. Ne diyorsun hocam? Hızlı bir şekilde geçtim. Hadi bakalım. Takvim hazırlamışsın. Kabul ettik. Oynadık. Devam et. Şimdi sırada Adana maçı var. Adana maçı öncesi fikstürden hayır teşekkürler diyorum. Altyapı oyuncularının maçına gidemeyeceğim. Maçı başla diyorum. Bana simülasyon olarak oraya bildirseler güzel oldu. yetmiş bir. Hadi bakalım. Hocanın taktiğine çıkalım. Kaybedersen ben müdahale edecektim bundan sonra ama kaybetmediğin iyi oldu. Kazanman daha iyi oldu. Galibiyeti aldık. Adana'ya da iniyoruz. Ben de devam edecek diye bekliyorum. Meğerse tıklanmamış, dokunmamış elim. Şimdi puan durumuna bakacak olursak Kocaeli Spor mağlubiyetleriyle liderliği zorluyor. Lider iki kere mağlup olmuş. Gerçi birini biz yenmişiz. Fiksür. Devam. İlerle. Bir maç daha atalım. Hadi bakalım. Altı maçlık yeni bir şey mi diyecektim ama tamam. Şimdi öyle bir seri yakaladık ki artık e, asistanımızın görevlerini tamamlar olduk. Oynayla.
Onayla. Paramız var mı? Anası dön. Yok. Gelirimiz de eksi. Haftanın takımı bu şekildeymiş. Bizim oyuncular var mı bilmiyorum ama hızlı bir şekilde geçtim çünkü. Hepsine teker teker bakmaya gidemeyeceğim. Şimdi takım seçimi, taktik dört iki üç biri seçiyorum. Onaylıyorum. Buradan saldıracağız. Dengeli oynayacağız. Başka bir şey, bunu da dengeli yapabiliriz. Kanatlardan gitmeyebiliriz. Gönderiyorum. Takımı seçiyorum. Takımı gönderiyorum. Maçı simüle ediyorum. Ve bir sıfır kaybediyoruz. Bir, bu hiç iyi olmadı. Yani bu hiç iyi olmadı. Kale açık ne demek? Kaleyi bulan şut mu oluyor? Mağlubiyet hiç hoşuma gitmedi açıkçası. Bunu hiç hoşuma gitmeyen bir mağlubiyet oldu. Şimdi askıya alındı. Devam. Şimdi sıradaki maça doğru gidelim. Stadyum diyor. Yenilendi diyor. Iğdır. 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 Hadi bakalım. Şimdi devam. Bu arada burada aylık ödüller varmış. Aylık ödüllerde şöyle bir göz atalım. Gördüğünüz üzere Bodrum Spor ayın ödülünü almış. Tabi adamlar lider alırlar. Ha bu arada bir sponsorluk, tesisler, e, sponsorluk, Stadyum Spor, şunları açalım ya. Sponsor gelsin oraya. Büyük sponsorlar alalım. Hadi bakalım. Devam, ilerle. Iğdır maçında bakalım ne olacak. Maça doğru gidelim. Iğdır'a bak, karşı takımımız dört dört iki ile çıkacaklarmış. Anlaşılan takım seçimi. Maçı simüle ediyoruz. Iğdır karşısında dört iki kazanıyoruz. Bu çok güzel. Şöyle istatistiklere bakacak olsak Iğdır'da kaleye şutlarını çekmiş. Galibiyeti almamız iyi oldu. Bu şekilde o ana sayfaya dönüyoruz. Şimdi ana sayfaya döndük dönmesine ama sponsor gelecek mi bakalım. Şöyle bir ilerleyelim. İyi bir galibiyet elde etti diyor. Sponsor, sponsor lazım. Onları açmayı unutmuşum. Bu iyi olmadı. Onayla diyelim. Sponsor mu geldi? Haftanın takımı gelmiş. Bu şekilde haftanın takımı. İlerle diyelim. Sıradaki rakibimiz kim derken stadyum. bir milyon üç yüz altmış. Onayla. Devam. Para lazım. Şimdi bir sponsor daha mı geldi? Hayır, teşekkürler dostum. Altyapı oyuncularında ben gidemeyeceğim yani. Şuraya bakıyoruz. Fikstür var. Başka bir şey yok. Maça başla diyoruz. Ve bölümümüzün son maçı Sakaryaspor karşısında. Takım seçimi diyoruz. Taktik diyoruz. dört iki üç biri seçiyoruz. Sonrasında dengeli, dengeli saldır, gönder, takım seçimi gönder. Tamam, bakacağım, bekle. Maç vuruşu.
Baba ben de
Tamam. Bu arada maç için
Baba.
Tamam kızım.
Bak baba.
Maç atla diyoruz. Ve üç sıfır Kocaeli ile Sakarya'yı yeniyoruz. Şimdi yine istatistiklere geçtim galiba. Evet, bölümümüzün yavaştan sonuna gelelim.
Baba atlayacağım.
Bir sonraki videolarda görüşme.
Baba atlayacağım.
Ligde üçüncü sıradayız.
Bir tane atlayacağım.
Bölümü burada noktalıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.